Ne ya? Yok delisiydi, yok şeyiydi. Ben söyleyeyim valla, can güvenliğimiz yok. Ben bir de evde korkuyorum yani. Tekim, bir de evde kimse de yok. Halı sahanın o tarafta görmüşler. Halı sahanın o taraftan beri de gelmiş yani, öyle diyorlar. Biz, benim babam falan hep evin önlerine falan geldi, araştırdılar yani şey gezdiler falan ama.
Çok korkuyor. Çocuklarımız kimisi ana sınıfına gidiyor. Üç sefer geliyorum bu yola ben. Üç sefer geleyim ben buraya.
Ee, şimdi bir haftadır, yaklaşık bir haftadır e, bu vatandaşı arıyoruz ama bulamıyoruz yani. Her taraf yoğun bir şekilde arama, arama yapıyoruz. beş altı yere girdi. Devam ediyoruz yani, aramaya devam ediyoruz hala da. Ya mala zarar vermiyor. Şimdi girdiği yerlerde, girdiği yerlerde yemek yiyor, bir şeyler yapıyor. Ruh sağlığı bozuk dediler bize zaten. Yani kimseye zarar vermedi şu ana kadar. Yani ama yaklaşık olarak beş altı yere girdi yani.
Yan taraftaki sacı keserek içeri giriyor manav tezgahının üstünden beri. Ondan sonra yan tarafta içeri girdikten sonra içerideki alarm sistemini gördüm ve içeri dükkan içine dalamıyor. Arka tarafa geçiyor. Duvarımızı kırmaya çalışıyorken üst taraftaki komşumuz duyuyor. Bağırınca oradan beri kaçıyor ama ilk ön taraftan bir çuval biraz bir abur cubur tarzı şeyler alıyor. Dükkan içine giremediği yüzden içeriden ne amaçla gireceğini bilemiyoruz.